Her şey için teşekkür ediyoruz Kübra'cığım.
Rica ediyorum.
Ellerine kollarına sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Bu güzel şalvarı değiştirmedin.
Evet, çünkü çok severek giyinmiştim.
Vallahi biliyorsun değil mi? Bu da paranın rengi. Öyle derler.
Öyle. Evet.
Öyle derler.
<laughs> Gerçekten öyle.
Hadi bakalım. Ee, eşinin ismi ne?
Eşimin ismi Sadık.
Sadık'la nerede nasıl tanıştın?
Sadık'la e, yaz tatilinde tanıştık aslında.
Ne zaman?
iki bin yirmi yaz, yazında tanıştık.
Hı hı.
E, bizimki yaz aşkıydı. Dört mevsime dönüştü.
<laughs> Ay ne güzel söyledin.
Evet. <laughs>
Ee, peki nasıl açıldınız? Hani tanışmanız, karşılaşmanız nasıl oldu?
Nasıl oldu? Biz kızlarla pandemi sonrası böyle ufak bir kaçamak yapalım dedik. Erikli tarafına doğru gittik.
Nereye gittiniz?
Üç arkadaş.
Ha.
Daha sonrasında Sadık beni görmüş. Çünkü Sadık Keşan'da yaşadığı için sürekli Erikli'de, Enez'de, o bölgelerde. Sonra beni gördüğünü ve tanışmak istediğini söyledi.
Bu sen misin?
Evet, bu benim.
Çok farklı durmuyor mu bana mı öyle geliyor?
Evet, gerçekten farklı duruyor.
Saçların dipten sarılar mı var
Evet, aynen.
Evet.
röfleler?
Bayağı yoğun kullanıyordum o dönem.
Evet. Ee sonra?
Ee, daha sonrasında Sadık tanışmak istediğini söyledi. Biz de görüşmüştük bir akşam. Muhabbetimiz bayağı sardı. Eğlendik, güzel vakit geçirdik.
Ha.
Ee, sonra gelişti yani bu şekilde. Haftasına Sadık mesela Çorlu'ya geldi. Benim hiç haberim yoktu.
Güzel.
Yani hazırlan geliyorum gibi mesaj gördüm. Şok oldum.
Çok güzel.
Hani ben yaz aşkı ya orada bitti diye düşünüyordum.
<laughs> Demek değilmiş.
<laughs> Ama devamı geldi gerçekten.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Aramasaydı arar mıydın?
Dürüst olayım mı? Yani Sadık bunu çok iyi biliyor.
Evet oldu.
Aramazdım büyük ihtimal.
Hadi canım.
Evet.
Niye? Ha gurur mu yapıyorsunuz? Yani bunu merak ediyorum.
Yo, hayır, ondan değil yani. Ben hiç evlenmeyi düşünmüyordum bu arada.
Tamam ama beğendin, hoşlandın ve seni aramadı.
Hoşlandım. Güzel muhabbet.
Ne yaparsın mesela?
Yani tekrar tekrar aklıma gelseydi arardım yani, öyle bir tabum yok.
Siz mesela böyle bir aşk işte kocanızla Hı. böyle aynen o şekilde tanıştınız. Ayrıldı yollar. Sizi aramıyor, bekliyorsunuz aramıyor.
Ben ararım.
Ne yaparsınız?
Ben de ararım. Aramak için bir yol
Ararsın, ararsın.
Ararım.
bulurdum.
Sen Gizem, Gizem aramaz.
Aramam.
Bak aramaz. Yok. Sen?
Yani benim aramam dediğim aklıma düşmesi lazım tabii.
Ben de arayamam.
Sen de aramazsın.
Aramam. Ben ararım.
Aramam, niye aramam? Beni aramayanı ben neden arayayım ki?
Her gün rahatsız ederim.
Yani.
Hiç aramam diyorsun. Şey olabilir, ay yanlışlıkla elim çarptı falan. O, olur mu?
Hiç tarzım değil.
O olur o.
Aa.
<laughs> O olur. Ay yanlışlıkla sana gelmiş mesaj.
Yanlışlıkla olsa engellerim onu.
Ne diyorsun ya?
O derece yani.
<laughs> O derece.
Eğer beni aramıyorsa bir de yanlışlıkla elim çarpacak, Allah korusun.
Peki. He.
Engellerim, rezil etmem kendimi yani.
Vay be. Aşkta gurur olur mu ya?
Ama karşı ama karşı taraf da aynı şeyi düşünüyorsa şimdi
Peki aşkta gurur var mı hanımlar?
Bence yok.
Hayır.
bence de olmamalı.
Ama gurur değil ki bu, seni aramıyorsa zaten sevmiyordur, değer vermiyordur.
Ama o da senin için aynı
Ama belki
Belki
şeyi düşünebilir.
o da senin için
cesareti yok.
Ama şöyle mesela yaz aşkı diyor ya, o süre zarfında hiç aramadı, bir anda kestim o bir daha.
düşünüyor bunu.
Ne oldu?
Yani ben bu kadar ciddi bakmamıştım aslında olaya.
Peki her şeyi erkekten mi bekliyoruz?
Hani Böyle ciddi bakmamıştım.
Bak bakmamış ciddi.
Daha sonra Sadık girdi benim kanıma.
Çocuk meğerse Sadık bakmış, ciddi bakmış ama kız, bizim kız ciddi değilmiş.
Evet, o ilk gördüğü an. Evet, hiç değildim o sırada.
Yaz aşkı diye bakmış. Sadık kardeşim duy duy.
Sadıkçığım tam ismini taşıyan bir çocuk ya.
Nasıl?
Sadık yani.
Ay maşallah ablacığım.
Evet.
Bu evlenme teklifinden mi?
Evet.
Evet, bu evlenme teklifimiz.
Çok güzel. Çok havalı.
İstanbul'a getirmiş seni.
Aynen.
Wow.
Öyle yatta.
Sen de çok şıksın, biliyor muydun?
Ya bilmiyordum aslında ama benim elbisemi, kıyafetimi, her şeyimi organize etmiş.
Şaka.
Çok ciddiyim.
Ay lütfen detay ver hemen.
Aa, orada mı giydin?
Tamam. Ee, beraber İstanbul'a gittik. Ben öylesine yine gezilerimizden biri zannediyorum. Sonra Bebek'e gittik birlikte. Ben yemeğe gideceğiz zannediyordum. Marina'da gezerken bir anda bir yat yanaştı.
Ha, çok havalı.
Ve yani yata bindik. Sonra devamı bu.
Ha. Ay kıyafet nasıl?
<laughs>
O mu almış, yata mı koymuş?
Orada mı?
Evet, kıyafeti o almış.
Çok güzel. Bak
Yani bana ne
Vay be.
ya, bir şey söyleyeyim mi?
yakışacağını da çok iyi biliyor kendisi.
Bak isteyen adam yapıyor
Yapıyor be.
Adam yapıyor ya.
arkadaş. Vallahi helal olsun aslan damat.
<laughs> Yapıyor bu sporu. Bravo Sadık.
Adı gibi yavrum benim. Maşallah çok da yakışmışsınız.
Evet, gerçekten.
Kırmızı güller, evlilik teklifi ve isteme nasıl oldu?
Ee, bu arada kırmızı güller demişken bugün de kırmızı gül gönderdi bana.
Öyle mi?
Evet, az önce kapıyı açtım, geldi güllerim.
Aa.
Dış ses, güllerimi alabilir miyiz?
Aa, gö evet gösterelim.
Güller nerede Kübra?
<laughs> Güller, dış ses de ses şu. Güller nerede?
<laughs>
Güller yok.
Oturma odasında.
Ay baştan söylesene, bak dalga konusu oldum.
<laughs> Bu arada kız arkadaşlarım da bana çiçek göndermişler. Onu da alabilirsek orkide.
Olur olur olur.
Evet. <laughs>
Onlar nerede hayatım?
Bizim dış ses yalnız.
Çok eğlenceli. <laughs> Tepkileri.
Nerede güller? Dış sesin sesi kısıldı. Böyle yaptı. Kübra güller nerede?
<laughs> Orijinal tepkilerdi bence.
Yani bizim dış sesi de siz vallahi her şeyden sorumlu bakan yaptınız, yemin ederim.
Çok orijinal tepkiler.
Dış ses e, peçete getir. Dış ses bilmem ne oldu. Dış ses çiçeğim nerede? Dış ses yani anlıyorsun, dış ses yani.
Evet, çok ama şey iyi bir insan kendisi ya. <laughs> Çok sevimli bence.
Bir tane, bir tane canım benim.
Evet, teşekkür ediyorum dış ses.
Rica ederim.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın ama daha bitmedi. Maşallah çiçekçi dükkanı gibi.
Birazdan gül de yağacak başımdan.
Yani.
<laughs> Evet.
Ay ne güzel. Dur bakayım.
Ay çok güzeller.
Seni seviyorum hayatım. Bol şans dilerim demiş Sadık.
Aa.
Ve bu nedir?
Ve bu da benim gün arkadaşlarımın bana gönderdiği.
Şans seninle olsun ki boşumuz. Çok güzel.
İsimlerini saymak istiyorum arkadaşlarımın, olur.
Ben sayayım hemen. Çiğdem. Bir Çiğdem daha var. Esra, Zuhal, Gizem, Selvi, Çisem ve Meltem.
Kızlar çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Ay canım, ben de vallahi seviyorum sizi. Ben de seviyorum sizi. Ne güzel arkadaşlıklar bunlar böyle. Yani arkadaşınızı burada onurlandırdınız. Böyle şu an çok mutlu ettiniz.
Evet, sağ olsunlar gerçekten.
Aferin, helal olsun.
Birlikte çok eğleniyoruz.
Dostluk, arkadaşlık yaşasın.
Şuraya takıldı, evet.
Vallahi benim en değer verdiğim şey arkadaşlık, dostluk çok kıymetli.
Kesinlikle.
Ama işte kıymet bilenler de güzel.
Benim için de öyle. Ben de çok kıymet veriyorum. Sağ olsunlar.
Evet.
Onlar da karşılığını gösteriyorlar.
Evet, güzel, çok ince bir davranış.
Da böyle kalsın mı?
Peki istemeye geldi. Ay ne güzel bir elbise. Ne renk o, lila mı?
Evet, bu benim söz kıyafetim. Bu pudra ve elbise.
Çok güzel.
Rengi yakışmış.
Simli aynı zamanda. Teşekkürler.
Kıyafetinin fiyatı neydi Kübra'cığım?
Ee, dokuz yüz elli idi sanırım.
Anladım. Sözü evde mi yaptınız? İsteme söz bir arada mıydı?
Yok, e, yani isteme söz ikisi aynı şey zaten. Evde yaptık.
Nişan ya da.
Aynen, nişan ayrı yaptık.
Onu kastettim.
Çok güzel. Peki eşinin ailesiyle senin aran nasıl?
Yani e, çok tatlı insanlar. Ben kendilerini tanıdığım için çok mutluyum.
Ne güzel.
Yani iki ailenin de arası çok iyi. Biz de çok iyiyiz.
Maşallah o zaman.
Maşallah.
Maşallah diyeyim, nazarlara gelmeyelim. <laughs> İyiyiz.
Bu nedir?
Bu da nişanımız.
Nerede oldu?
Bu bizim kendi kapımızın önünde oldu nişan. Çünkü sözden on gün sonra oldu nişanımız. Öyle bir hızlılık vardı.
Ha.
Ne kadar farklı duruyorsun Kübra.
Çünkü çok zayıftım aşko ya.
Evet.
Neyse.
Çok yakışmış ama ya.
Aşko da dedim yani böyle tatlı muhabbetler dönünce ama kalbimiz kırık.
Neden kırılsın canım?
Fiyat neydi elbisenin?
Elektrik veriyorum sana, tut.
<laughs>
Ben yine elbisenin fiyatını öğrenebilir miyim?
Ay,
Elbisemin fiyatı iki bin beş yüz liraydı.
Tamam.
Peki bir şey sormak istiyorum.
<laughs> Pardon canım.
Mesela bizde eee, kızın nişan elbisesini erkek tarafı, erkeğin de nişan elbisesini kız tarafı alır.
Evet. Aynen doğru. Bizde de aynı şekilde.
Öyle mi oldu?
Hı hı.
Evet doğru.
Ama sözde kendimiz aldık. Bunu sadece nişanda yaptık.
Neler takıldı?
E, nişanda neler takıldı? Dört tane bilezik takıldı. Daha sonra setim takıldı orada.
Hı hı, hı hı.
Şöyle bir set küpeleri ve bilekliği olarak. Ablası e, güzel bir hediye taktı bize. Bileklik ama şu an kullanmadım üzerimde.
Saç makyaj.
Bir şey söyleyeceğim. Halka açık düğün gibi olmuş.
Evet, çok
Vallahi nişanınız.
Yani çevremiz, komşularımız.
kalabalık olmuş.
Bu arada Ekim ayı biliyor musunuz? Yani şu anda da Ekim'e girmek üzereyiz.
Evet ve maskeler var.
Aynen öyle.
Evet, peki kına gecen nasıl oldu hayatım?
Ee, kına gecem Çorlu'da oldu. Gelinlik de giyindim çünkü düğünümüz Keşan'da olduğu için hani orada herkes gelemez diye gelinliğimi de giyindim.
Ha. Evet.
Güzel, eğlenceli bir kına oldu.
İyi yapmışsın. Sanki iki düğün gibi bir şey oldu, değil mi?
Evet, kına gecemde üç defa kıyafet değiştirdim bu arada.
Kınayı siz mi yaptınız? Kınayı siz mi yaptınız? Eşin tarafı mı?
Kınayı evet biz yaptık.
Hı hı.
Yani Trakya'da genelde böyledir. Düğünü de erkek tarafı diye.
Güzel.
<laughs> Bu arada fotoğrafta iki ablamı görüyorsunuz. Sağdan ablası sol taraftaki Fatma abla. Sağ taraftaki de Esra benim ablam.
Aa, çok güzel.
Sormadan söyledi.
Evet, kınamı onlar yaktı.
Ay ne güzel.
Aa, ne güzel.
Evliler mi ikisi de?
İkisi de evli, çocukları var.
Maşallah. Peki düğüne gelelim.
Gelelim. Nikahımız da düğünde oldu.
Keşan'da.
Keşan'da.
Ay çok güzel.
Aha.
Gelinin ne güzelmiş. Ne kadar aldı?
Ya teşekkür ederim. Gelinliğimi o dönem yirmi bine diktirmiştim.
Hmm, kiralık mı?
iki bin.
yirmi bin.
Kiralık mı?
Yok benim, satın.
Hı hı.
Gayet güzel görünüyor.
Çok güzel.
Oynarken döktürüyoruz.
Salon mu tuttunuz peki?
Ee, Keşan'daki kır düğünüydü.
Anladım. Ne kadara tuttunuz salonu?
Yani kır salonu, kır düğünü salonu <laughs> olarak açıklayayım.
Tamam.
Ne kadara tuttular salonu? kırk beş bini sanırım.
Tamam.
İşte Keşan alayı. Ben size bundan bahsetmek istiyorum.
Bahset.
Keşan'da müzikler çalıyor. İşte hangimiz sevmedik, çılgınlar gibi. Yani bunda bile halay çekiyorlar.
Ne diyorsunuz ya?
Evet, ortam bu.
Hayatım o Keşan olayı değil ya. Bütün Trakya'da var o.
Bizde yok biliyor musun?
Var, hepsinde var.
Ben çok şaşırmıştım.
Bir de ben de çok severim halay çekmeyi.
Mesela atıyorum
Ya.
Evet.
burada şey çalıyor.
Ama sen de Lüleburgaz tarafındasın. O yüzden biliyorsun aslında.
Evet evet. Aynen öyle.
Kim o siyahlı hanımefendi?
Nikahımı e, Buse çocukluk arkadaşım.
Sana benziyor yalnız saçları.
Ben
Biz Buse'mle benzeriz ya.
Ay canım benim ne güzel. Ay bu şalvarla bir oynatsa mıydık dış ses, ne dersin?
İnşallah, sağ olun.
Aa, bir oynasın da izleyelim bence de.
Değil mi Gökçe?
Yetti bana <laughs> açıkçası.
Sen Trakyalı değil misin?
Vallahi ağırlık mı çöktü sana?
Oynasana.
Yo, ağırlık çökmedi. Çok isterseniz birlikte oynayabiliriz karşılıklı.
Ne oldu Gizem?
Ay bir kötüyüm aslında.
Çayı iç hayatım, iyi gelir sıcacık.
Grip mi oldun?
Hararet yaptı galiba.
Hastalanacağım galiba. Nazara geldim. Gözlere giriyorum ya.
Allah nazara geldin yavrum.
Her tarafımda göz var.
Allah Allah muhafaza. İyi o zaman balayı nerede oldu?
Balayımız Alanya'da oldu. Alanya'da bir otele gittik.
Hı hı.
Hatta tadına doyamadık, bu yaz da gittik.
Oh sefanız olsun.
Evet.